Merhaba arkadaşlar, mutfağıma hoş geldiniz. Tam da Kurban Bayramı yaklaşmışken kavurma tarifimi paylaşmak istiyorum sizlerle. Malzemelerim 1 kilo dana kuşbaşı, 150 gram kuyruk yağı, 1 tatlı kaşığı tuz. Öncelikle kuyruk yağlarımızı, küçük doğranmış kuyruk yağlarımızı tavaya alıyoruz. Sık sık karıştırarak bir yarım saat kadar kavurdum arkadaşlar. Bu şekilde iyice yağını salmasını bekliyoruz. Dibine bakın, sıvı yağ gibi altında yağ oluşuyor. Hiçbir başka yabancı yağ kullanmıyoruz. Sadece kuyruk yağıyla yapıyoruz kavurmamızı ve yavaş yavaş yapıyoruz. Maksimum 1,5 saatte kavurmamız hazır olacak inşallah. Yarım saat kadar kuyruk yağını kavurduktan sonra bakın çok güzel yağı çıktı. Yağlarını alıyorum. Kalan kıkırdak kısımlarını aldım arkadaşlar. Evet, bakın yağı gayet yeterli. Şimdi etimi atıyorum. Tahmin edersiniz ki güzel bir ses çıktı. Evet, güzelce etlerimizi de yağımızı karıştırdığımız gibi sık sık karıştıracağız arkadaşlar. Zaten kavurmanın özelliği kısık ateşte ve yavaş yavaş pişmesidir. Lokum gibi olması için sadece bu işlemi yapacaksınız. Diğer işlerinizi yaparken mutfakta ara ara kavurmanızı karıştırmanız gerekiyor sadece. Evet arkadaşlar, bakın pişmeye yaklaştı artık kavurma. Dibinde hiçbir su kalmayacak. Bakın halen de var. Evet, gözler çoğaldı. Bakın şurada gösteriyorum sizlere. Göz göz oluyor. Yağ artık yağım kaldı. Suyunu bayağı çekti. Şimdi tuzunu ilave edeceğim. Ben iri tuz kullandım arkadaşlar. Eğer kaldırmak isterseniz de kavanozlara koyarak kapağını kapatarak buzdolabında bekletebilirsiniz. Dilediğiniz zaman yiyebilirsiniz. Ya da streç filmin içine sararak yine aynı şekilde buzdolabında bekleterek kurbanda o şekilde değerlendirmek isterseniz fazla yapıp dolabınıza koyabilirsiniz. Biz sadece yemelik yaptık bugün. Bakın kavurmam gerçekten lokum gibi oldu. Ağızda dağılıyor. Çok lezzetli oldu. Deneyecek olanlara
Şimdiden afiyet olsun. Yeni bir paylaşımda buluşmak üzere. Sağlıkla kalın. Hoşça kalın.